Aa, amma rezil gündü ha.
Engin başkomiser ne yapıyor acaba?
Bir saat önce sahilde martıları besliyordu.
Bir uğrar mıyız yanına?
Ben gideceğim.
Biz de geliyoruz Aylin'le.
Hüsnü abi, sen de gel istersen. Suat ablayla konuştum. Zilli Nazike sizdeymiş hala.
Of, of.
Bu demektir ki senin üçlü divan işgal altında. Televizyon avaz avaz.
Ya usta söyle olay yeri inceleme ekibine çıksın hemen yola. <laughs> Öldüreceğim ben bu karıyı ya. Allah canımı alsın öldüreceğim ben ya.
Boş ver abi. Sen bize takıl en iyisi.
Abicim ben nasıl kurtulacağım bu kadından ya? Delireceğim arkadaş ya. Evime gidemiyorum ya. Bana da yazık ya.
Abi buldum. Buldum abi buldum.
Ne buldun lan?
Faili meçhul dosyaları alıyoruz önümüze. Nazike'ye uygun birkaç suç kakalıyoruz bir güzel. Oo, nasıl fikir?
Harika fikir Ali.
Evet evet.
Yo ciddi söylüyorum ya.
Evet evet.
Yürü lan hadi.
Ya bak bir düşününce abi.
Ya bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika ya bir dakika ya. Yüklenmeyin çocuğun üstüne o kadar. Bir dinleyelim önce.
Bak şimdi.
Ha gel Ali'ciğim gel. Anlat.
Oturayım mı? Ha. Bak şimdi abi.
Otur. Evet anlat.
Eski faili meçhul dosyaları alıyoruz.
Gel bakalım.
Abi dur.